bir Nisan'dan bu yana kendisinden haber alınamayan üniversite öğrencisi Hamit Egemen'den maalesef acı haber gelmişti. Gün geçmiyor ki acı haberlerin peşi sıra gelmesin. Hamit Egemen de cinayete mi kurban gitti yoksa psikolojik bir sorun mu vardı? Hamit Egemen'in kaldığı yurtta ne oldu ne bitti? Hepsinin cevabını hep birlikte öğreneceğiz arkadaşlar. Ailesinden baskı mı görüyordu ve ailesi baskı mı yapıyordu? Bunların cevabı bu videoda. Haberimizin detaylarına geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açarak önemli gelişmelerden ilk siz haberdar olabilirsiniz. altı gün önce kaldığı öğrenci yurdundan ayrıldıktan sonra kendisinden bir daha haber alınamamıştı. Yurdun yakınlarında ormanlık bir alanda av tüfeği ile cansız bedenine ulaşıldı. Egemen'in incelemelerine göre intihar ettiği değerlendiriliyor. Bahçeköy Kredi Yurtlar Kurumu yurdunda bir, bir Nisan Cuma günü saat iki sıralarında ayrıldıktan sonra kendisinden bir daha haber alınamayan İstanbul Teknik Üniversitesi öğrencisi Hamit Egemen için ailesi polise kayıp müracaatında bulunmuştu. İstanbul Asayiş Şube Müdürlüğü Kayıp Şahıslar Büro Amirliği ekiplerince izine köpekler vasıtasıyla ulaşılan Egemen'in kaldığı yurdun çevresinde ormanlık alanlarda aramalar AFAD, ekip, AFAD ekiplerince destek verilerek devam etmişti. Yaklaşık bir saat süren aramalarda Egemen'in yurt yakınındaki ormanlık alanında cansız bedenine ulaşılırken yanında da bir av tüfeği olduğu ortaya çıktı. Olay yeri incelemelerine göre ekipleri ve savcının incelemesi sonrası Egemen'in cansız bedeni otopsi raporuna otopsiye gönderildi. Ya, otopsi yapıldıktan sonra Adli Tıp Kurumu morguna kaldırılan yapılan incelemelere göre av tüfeği ile intihar ettiği değerlendiriliyor. Olayı haber alarak e- gelen Egemen'in ailesi ise sinir krizi geçirmişti. Aileyi yakınları güçlükle sakinleştirirken henüz intihar mı cinayet mi D N A testi beklenirken ailenin konuda ihmal olduğu düşünülüyor. Çünkü Hamide uyup da okumak istemediği, zarar verilmiş görüldüğü ve bu yüzden psikolojisi bozulmuş olduğu söylenmişti. Dolayısıyla okumak zorunda kalan Hamit de böyle bir yolu seçtiği düşünülüyor. Sadece çocukların okumasını istemişti ailesi. Diyecek bir söz bulamıyoruz. Aile, ailesine Allah sabır versin. Adalet yerini bulacaktır elbet bir gün.